Yukarıda A kümesi tanımlanmış. A kümesinin 3 ile bölünüp 5 ile bölünemeyen kaç tane elemanı vardır demiş. Şimdi ben bunu iki farklı küme çizeyim. Burada 3 ile bölünebilenler olsun. Burada da 5 ile bölünebilenler. Bize 3 ile bölünüp 5 ile bölünemeyenler. Yani buradaki elemanlar kaç tanedir bunu sormuş. Şimdi öncelikle arkadaşlar 3 ile bölünebilenler için 30'dan başlıyoruz. 30, 33, 120'ye kadar gidiyorum. Ancak küçük eşittir demediği için 117'de duruyorum. Buradaki terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Yani buradan 30 tane terimimiz var. Şimdi ortadaki bölge arkadaşlar hem 3 hem de 5 ile bölünebilen, yani 15'in katı olan sayıları ifade ediyor. Burada 30, 45, 60, 15, 15 sayarsanız 75, 90, 105. 120 15'in katıdır, küçük eşittir dememiş. Dolayısıyla burada tamamlandı ve 6 tane elemanımız var. 6 tanesi burada. Dolayısıyla taralı olan bölgede 30 eksi 6'dan 24 tane eleman 3 ile bölünüp 5 ile bölünemiyor. A kümesi ve B kümesi verilmiş. A birleşim B'nin dışında 5, 6 ve D vardır demiş. Şu şekilde A'yı B'yi çizelim. Dışında da 5 var, 6 var ve D var demiş. Şimdi arkadaşlar bize A kümesinin tümleyeninin alt küme sayısı sorulmuş. A kümesinde 1, 2 AB varsa B kümesinde 3, 4 AC var. Ortak olan elemanlarımız gördüğümüz gibi A'dır. Sadece B kümesinde kalan ne var burada? A'nın dışında 3, 4 ve C var. A kümesinde 1, 2 AB vardı. Dolayısıyla burası 1, 2 ve B'dir. A kümesinin tümleyeni demek A'nın dışında kalanlar. 3, 4, C ve 5, 6, D. Dolayısıyla bakın burada 6 tane elemanımız var. Alt küme sayısı 2 üzeri 6'dan 64'tür. B fark A'nın eleman sayısı A fark B kümesinin eleman sayısının 3 katı. Buna A diyelim, buraya da B diyelim. Burası 3x ise A fark B'miz x'miş. A kümesinden A kesişim B'yi çıkarırsanız arkadaşlar sadece taramış olduğum bölge kalır. Bu da 3'müş. Dolayısıyla x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. A birleşim B kümesinin alt küme sayısı en az kaçtır? Bakın bu arada ayrık olmayan dediği için ortada en azından bir tane eleman olmalı. Yani A birleşim B'nin eleman sayısı en azından 3 artı 1 artı 9'dan 13 olmalı. Alt küme sayısı da 2 üzeri 13'tür. Cevabımız Denizli.
A fark B kümesinin 6 elemanı var. Dolayısıyla buraya A ve B derseniz soldaki bölgede 6 eleman var. A kümesinin dışında 12 eleman var. Şöyle bir evrensel küme yaparsak daha doğru olur. Şimdi bakın burada arkadaşlar A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni De Morgan'dan A birleşim B'nin tümleyenidir. Bu da 8 elemanlıymış. Burada dışarıda 8 tane eleman var. Şimdi A'nın dışında 12 eleman varsa taramış olduğum bu bölgelerde toplam 12 eleman var demektir. 8 çıkarırsanız 4 tanesi buradadır. Bize bakın A fark B birleşim B fark A'yı sormuş. Yani burada 6 tane var. B fark A'da 4 tane var. Toplam eleman sayımız 10'dur. Cevabımız E şıkkı. İngilizce, Fransızca ve Türkçe dillerinden en az birini konuşabilenlerin olduğu bir grubumuz var. 16 kişi İngilizce, Fransızca, 12'si Türkçe, İngilizce, 21'i Türkçe ve Fransızca konuşabiliyor. Türkçe konuşabilen 35, İngilizce 28, Fransızca 8 olduğuna göre her 3 dili konuşabilen 8 kişi varsa topluluğumuzda kaç kişi vardır? Burada arkadaşlar şu özelliğimizi hatırlayalım. SA birleşim B birleşim C'miz ABC'nin elemanlarının toplamı eksi SA kesişim B eksi SA kesişim C eksi SB kesişim C'dir. Artı hepsinin kesişimidir. A kesişim B kesişim C. Yani toplulukta kaç kişi var bilmiyoruz. Şimdi 12'si Türkçe konuşuyor. Sonrasında bakın 12 değil burası 35'miş. 35 tanesi Türkçe konuşuyor. 28'i İngilizce, 36'sı Fransızca. İkişer ikişer bakın İngilizce, Fransızca, İngilizce, Türkçe ve Fransızca, Türkçe konuşanları da yazdım. Her üç dili de konuşanlar da 8'miş. Şimdi buradan 63, 99 eksi 28, 49 artı 8. Düzenlerseniz grubumuzda toplamda 58 kişi vardır. A kümesi B kümesinin bir alt kümesi değildir. Kesişimlerinin de 4 elemanı vardır demiş. Buna göre A kesişim C birleşim B kesişim C'nin birleşiminde 30 eleman varsa C kümesinin eleman sayısı en çok kaç olur? Bakın burada her ikisinde C'ler ortak. Yani dağılma özelliği yaparsanız C parantezinde A birleşim B'nin eleman sayısı 30'muş. Yani bu ne demek? SA birleşim B çarpı SC'miz 30.
Şimdi ikisinin elemanlarının çarpımı 30. A birleşim B'nin eleman sayısı arkadaşlar gördüğümüz gibi 4'ten büyük olmak zorunda. Yani burası 5 elemanlı, 6 elemanlı, 6'ya 5, 10'a 3, bu şekilde 15'e 2, 30'a 1 diye devam eder gider. Şimdi A kesişim B arkadaşlar 4 dedik. A B'nin alt kümesi olmayacak. Dolayısıyla burada en azından bir tane eleman olmak zorunda. Yani birleşimlerinde en azından 5 eleman olacak arkadaşlar. Burada 0 eleman olabilir. C kümesinin eleman sayısı da 6 olabilir. Bize en çok dediği için zaten cevabımız da 6'dır. A ve B kümesinin öncelikle elemanlarını inceleyelim. Her ikisinde ortak olan elemanlarımız nelerdir? A var, sonrasında C'miz var, D'miz var ve H'ımız var. Şimdi bunun dışında A kümesinde A, C, D, H'ı silerseniz arkadaşlar burada B kalır, E kalır, F ve ne kalır? G kalır. B kümesinde burada arkadaşlar K kaldı, L kaldı, bir de M kaldı. C kümesi A kümesinin bir alt kümesi. Aynı zamanda B kümesinin de bir alt kümesi. Demek ki ikisinin de kesiştiği bölgeden seçilebilen elemanlardır. Burada kaç tane eleman var? 4. Dolayısıyla burada 2 üzeri 4'ten 16 tane alt küme oluşturabiliriz. A kümesinde x öyle ki 2 üzeri x küçüktür 10 demiş. X yerine 0, 1, 2, 3 verebiliriz. 4 verirsek 16 olur, olmaz. Demek ki A kümesinin eleman sayısı 4'tür. Buradan A kartezyen çarpım A'nın eleman sayısı da 4 çarpı 4'ten 16'dır. 16 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı da kural gereği 2 üzeri 16'dır. A kümesinde x öyle ki karesi 10'dan küçük olan tam sayılar demiş. 3, 2, 1, 0, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1'dir. Yani A kümesinin eleman sayısı 7'dir. A kartezyen çarpım A kümesi derse de buradaki eleman sayısı 7 çarpı 7'den 49'dur. 49 elemanlı kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde bu eleman bulunur demiş. Alt küme sayısı diyorsa 2 üzeri 49 tane alt kümemiz var. Bunların yarısında buradaki 1'e 2 elemanımız vardır. Diğer yarısında da arkadaşlar nedir? Bu 1'e 2 elemanımız yoktur. Dolayısıyla 2 üzeri 49'un yarısını bulmamız gerekir. Yarısı derse 2 üzeri 1'e bölüyoruz. Üstleri birbirinden çıkarırsanız cevabımız E şıkkı.
Burada A kümesinin eleman sayısı B'nin 2 katı, A kesişim B'nin de 3 katı demiş. Bunların hepsini 6K'ya eşitlerseniz SA eşittir 6K, SB eşittir 6 bölü 2'den 3K, SA kesişim B de 6K bölü 3'ten 2K'dır. Şimdi bunları arkadaşlar şu şekilde yazabiliriz. SA birleşim B, SA artı SB eksi SA kesişim B. Yani burası 6K artı 3K eksi 2K'dır. Bu da 63'müş. Buradan 7K eşittir 63. K değerimiz 9'dur. 6 kere 9 54. 3 kere 9 27. Dolayısıyla 54 ile 27'nin farkı da 27'dir. Cevabımız E şıkkı. A fark B kümesinin 12 elemanı var. B fark A kümesinin 8 elemanı var. Dolayısıyla bunları bu şekilde yerleştirdik. Birleşimlerinin 24 elemanı var. Kesişimleri x elemanlı olsun. Hepsinin toplamı 24. Dolayısıyla x'imiz 4'tür. A kümesinin eleman sayısı da 12 artı x'tir. X yerine 4 yazarsanız SA eşittir 16. A kümesinin eleman sayısının 3 katı ile B kümesinin eleman sayısının 2 katını çarparsak 17 oluyormuş. Dolayısıyla SA en az kaçtır? Şimdi burada 3 çarpı SA artı 2 çarpı SB eşittir 17 dedik. En az dediği için A'ya 0 verelim. 3 çarpı 0 artı 2 çarpı SB 17. Buradan arkadaşlar ne oldu? SB'miz 17 bölü 2. Bu da bir tam sayı değildir. 8,5 tane elemanımız tabii ki olamaz. SA 1 olsun. 3 kere 1 3 artı 2 tane SB 17. 3'ü diğer tarafa attım. 14. 2 çarpı SB 14 ise SB eşittir 7. Demek ki A'nın eleman sayısı 1, B'nin eleman sayısı 7 olabiliyor. Yani burada A'nın eleman sayısı en az 1'dir.